Birleşmiş Milletler'e deklare edilen kıta sağlığı sınırlarımız içinde Oruç Reis gemimiz tarafından yürütülen sismik araştırmalarla ilgili Nautex no adı verilen seyir duyurumuzun süresini 27 Ağustos'a kadar uzatmıştık. Nokta mı? Virgül mü? Buraya ben şimdi bir virgül koyayım. Çünkü bundan sonrası da bunun var. Türkiye'nin uluslararası denizcilik örgütü kurallarına uygun şekilde yürüttüğü bu faaliyetlere karşılık Yunanistan yetkisiz şekilde ve şımarıkça bir eda ile kendi Navtex mesajını yayınlamıştır. Her şeyden önce Yunanistan'ın bölgede böyle bir Navtex ilanına hakkı yoktur. Yapılan bu açıklama bölgede bulunan tüm gemilerin kıyı ve seyir emniyetini tehlikeye atan bir şımarıklıktır. Uluslararası hukuka, iyi niyete, komşuluk ilişkilerine aykırı bu tutumuyla Yunanistan, kendi kendini içinden çıkamayacağı bir kaosun içine atmıştır. Bundan sonra bölgede yaşanabilecek her olumsuzluğun tek müsebbibi Yunanistan, tek zarar gören de yine bu ülkenin kendisi olacaktır. Yunanistan'ı Türk donanmasının önüne atanların yarın yaşanacak bir sıkıntıda asla ortada gözükmeyeceklerini bizim kadar Yunanlı komşularımızın da bilmesinde fayda mülaze ediyor. Türkiye ne oruç reis gemimizin ne ona refakat eden donanma unsurlarımızın faaliyetlerinden en küçük bir geri adım atmıyor tersine bu bölgede hakkını ve hukukunu koruma konusunda çok daha kararlı hareket edecek. Bundan sonrasını düşünecek ve ortaya çıkacak sonuçlara katlanacaklar, Nautex ilan ettiğimiz bölgede karşımıza çıkacak olanlardır.